Mustafa abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Herhalde ilk fuar deneyiminiz değil mi?
İlk fuar deneyimimiz kesin.
Ama Car Mekan'ın bu tarz organizasyonlarda olması çok önemli. Kurumsal kimlik açısından ve yaptığınız işleri burada daha çok kişiye ulaştırmanız açısından ben çok kıymetli buldum. Dün de birçok videolarınızı izledim burada.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Yaptığınız uygulamaları burada gösterme fırsatı buldunuz. Tabii ki de bu insanların bu konu ne kadar ilgi çektiğini ben bizzat sizin videolarınızdan şahit oldum. Artık kişilerin otomobilleri çok önemli abi. Dolayısıyla otomobili korumak adına yaptığınız işlemler de otomobilin öncesi ve sonrası kadar da bir o kadar da önemli bir konu. Dolayısıyla siz artık İstanbul'da otomobil dünyasında ciddi bir şekilde oyunun içindesiniz. O yüzden sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Bunları sizden duymak gerçekten bizleri çok mutlu etti.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok sağ olun.
Her masada varsın abi.
Sağ olun.
İnşallah bu oyun sürdürülebilir olur.
İnşallah. Amacımız o.
Devamlılığı gelir ve çok daha güzel otomobiller, çok daha spesifik otomobillerle bunları taçlandırırsınız.
İnşallah.
Zaten yakın zamanda size bir sürprizim var. Dünyada sayılı, Türkiye'de bir adet olan otomobili inşallah size en kısa sürede teslim etmiş olacağız. Arkadaşlar bu arada otomobil benim değil. Ama biz de Car Mekan'a güvendiğimiz için onlara teslim olmuş durumundayız. Zaten detayları hep birlikte izleyeceğiz. Doğru mu abi?
Doğru abi. O zaman en iyi mekan.
Car Mekan. Tebrik ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. İyi fuarlar abi.
Çok teşekkür ederim.